Belediyeye bağlı güvenlik amiri. Bakın, selamun aleyküm arkadaşlar. Belediyenin bütün birimlerinde bu tür afiş reklam panosu da Abdullah Kuytul adımı bile bilmiyor bakın. Düşmanlığa bakar mısınız? Adımı dahi bilmeden bu düşmanlık. Abdullah diyor. Abdullah Kuytul'un reklamını gördüğünüz zaman kimseye sormadan söküp atın. Ve nöbetçi amire bilgisini verin. Kolay gelsin. Ve emrindeki güvenlikler de anlaşıldı şefim diye cevap veriyorlar kendisine. Bu bir utançtır. Güvenlik şefi, kendinden utanmalısın. Sizi kimlerin görevlendirdiğini biliyoruz. Onlar kendini göstermiyor, sizi öne sürüyorlar. Bu zabıta memurlarından birisi arkadaşımıza diyor ki, biz devletiz. Sen devlet mevlet değilsin. Ama biz milletiz. Ve millet devletten üstündür. Devlet millet için vardır. Devlet milletin emrindedir. Millet devletin emrinde değil. Devlet milletin emrindedir. İşte millet burada. Sen hangi yetkiyle böyle konuşuyorsun? Devletin maaşlı memurusun sadece. Kendini devlet olarak isimlendiriyor. Bu devlet sana 3 gün maaş vermese çeker gidersin. Devlet mi oldun başımıza? Dün işsiz güçsüz gezen bir adamdın. Allah sana bir iş nasip etti. Ondan sonra böyle milletine karşı külhanbeylik mi yapmaya başladın? Sırtını dayadıkların desteklemediler. Onlara güveniyordun. Biz yapmıyoruz dediler. Kenara çekildiler. Seni bizimle karşı karşıya getirdiler. Anladın mı düştüğün tuzağı? Belediye başkanını da, zabıta amirini de, emniyetin ilgili birimini de kınıyorum. Teşekkür ediyorum.